Evet, bu programda on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen Çin Orta Asya Zirvesi'nin sonuç bildirisi hakkında birazcık konuşacağız ve bu bağlamda Orta Asya'daki gelişmeler hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Malumunuz olduğu üzere geçen programımızda bahsettiğimiz gibi on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Çin'de ilk defa Orta Asya Türk Cumhuriyetleri Devlet Başkanları ve Çin Devlet Başkanı bir araya geldi. Bu toplantıya Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Tacikistan'ın devlet başkanları katıldı. Bu toplantı sonunda bir sonuç bildirgesi yayınlandı ve bu sonuç bildirgesinde en göze çarpan bazı başlıkları sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Çin'le Orta Asya, bu saydığımız Türk Cumhuriyetlerinin geleceğinin ortak olduğuna dair bir vurgu vardı bu sonuç bildirgesinde. Bu çok göze batıyordu. Aynı zamanda bu Türk devletlerinin Çin modernleşmesini örnek alacağı ve Çin ilkelerine bağlı kalacağıyla ilgili bir vurgulama vardı bu sonuç bildirgesinde. Yine bu sonuç bildirgesinde önemli vurgulardan bir tanesi hiçbir şekilde bu toplantıya katılan Türk devletlerinin ve Çin'in iç işlerine dışarıdan ve içeriden müdahale edilemeyeceğini ve ortak bu anlamda bir tepki gösterilebileceğiyle ilgili bir vurgu vardı. Ve yine sonuç bildirgesinde iki bin yirmi beş tarihinde Çin ve bu Türk devletlerinin Kazakistan'da tekrar toplantı yaparak bir araya geleceklerini, bir zirve düzenleyecekleri vurgulanmıştı. Tabii bu sonuç bildirgesinde önemli bir başlık da şuydu. Artık bu toplantıların bir genel sekreterlik aracılığıyla daha koordineli bir şekilde yapılacağıyla ilgili bir vurgu yapıldı ve bu genel sekreterliğin de Çin'de oluşturulmasıyla ilgili bir karar beyanında bulunuldu. Ve tabii ki İpek Yolu ile ilgili bu bildiride birçok madde vardı. Tabii bu çok simgeli bir toplantıydı. Yani Çin bu toplantı düzenlerken imgelere ve simgelere çok fazla dikkat etmişti. Örneğin bu toplantının gerçekleşmiş olduğu yer Şian. Şian neresi? Şian eski adıyla Chang'an, yani Tang Hanedanı'nın ve Han Hanedanı'nın başkenti. Tang Hanedanı ve Han Hanedanı Çin'in en parlak dönemini yaşatan hanedanlıklar. Aynı zamanda bu toplantıda Tang Hanedanı'na ait olan bayraklar ve tamgalarla süslenmiş ve Türk Cumhuriyetleri'nin devlet başkanları bu bayraklar ve tamgaların altında toplu aile fotoğrafları verildi. Batı Göktürk'ü yıkan bir hanedanlık bu Tang Hanedanlığı. Türk olan Uygurlarla bir araya gelip Batı Göktürk Hanedanı'nı yıkmış ve Tang ailesi aynı zamanda Göktürklere prenseslerini vermiş. Göktürklerle de sıkı ilişkiler kurmuş. Aynı zamanda Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra da Göktürk Devleti'ne ait olan savaşçıları ve bunun içerisindeki önemli kişileri yönetiminin içerisine almış ve bu sayede de İpek Yolu'nun güvenliğini sağlamış. Daha öncesinde de bu Tang Hanedanı'nın bayraklarının altında Sayın Binali Yıldırım Meclis Başkanı'ydı. Çin'e yapmış olduğu ziyarette de Tang Hanedanı'na ait olan bu bayrakların altında orada da bir aile fotoğrafı verilmişti.
Yani Çin'in bu düzenlemiş olduğu toplantı birçok mesajı içerisinde barındırıyordu. Aynı zamanda bu Tang Hanedanlığı birçok kültürü de içerisinde barındırmış. Özellikle Türk kültürünü içerisinde barındırmış. Bu sayede de Çin'i çok geliştirmiş bir hanedanlık olarak bilinmektedir. Tabi Rusya tarafından da bu süreçte çok ciddi bir değişiklik yaşanmaya başlandı. Malumunuz olduğu üzere Ukrayna-Rusya savaşı iki bin yirmi iki Şubat ayında başlanmıştı. O dönemden beri Ukrayna'da çok ciddi şiddetli çatışmalar devam ediyordu. Dönem dönemde bu çatışmalar Rus topraklarına da giriyordu. Ama ilk defa yirmi iki Mayıs'ta Rusya'nın Belgorod bölgesine büyük bir saldırı gerçekleştirildi. Ukrayna tarafı bu saldırıyı kabul etmedi. Belgorod bölgesine kendisinin saldırmadığını söyledi. Rusya'nın Özgürlüğü Lejyonu adında bir grup bu saldırıyı üstlendi ve bu iki bin yirmi iki yılından beri Rusya-Ukrayna savaşında Rusya toprakları şimdiye kadar düzenlenen en büyük saldırı olarak kayıtlara geçmiş oldu. Ve Belgorod bölgesinin valisi daha sonra açıklama yaparak buradaki durumu kontrol altına aldıklarını söylediler ve bunu Ukrayna tarafının yaptığını ifade ettiler ama Ukrayna tarafı bunu şiddetli bir şekilde reddediyor. Kendilerinin bunu yapmadıklarını ifade etmiş oldular. Rusya ile Ukrayna çatışmasının nereye gideceği belli olmazken, bunun Rusya'ya ne getireceği belli olmazken Rusya Başbakanı yirmi üç yirmi dört Mayıs'ta Çin'e bir çalışma ziyareti düzenledi ve bu çalışma ziyaretinde Çin Devlet Başkanı ile bir araya gelerek bazı vurgular yaptı. Önemli vurgular yaptı. Bunlardan bir tanesi Batı'nın yayılmacılığına karşı Rusya ile Çin'in beraber olduğunu ifade etti ve aynı zamanda Rusya ile Çin'in enerji alanında çok ciddi anlaşma yaptığını söyledi ve oradaki çalışma ziyaretlerine devam etti. Yani Rusya tarafından bu on dokuz Mayıs'ta Orta Asya devletlerine yapılan toplantıdan sonra ve Ukrayna'daki Rus Özgürlük Lejyonu'nun Rusya'ya yapmış olduğu bu saldırıdan sonra Rusya Başbakanı da Çin'e bir ziyaret düzenledi. Bu Mayıs ayında bölgede ciddi bir hareketlilik başladı ve Rusya-Ukrayna savaşı da farklı bir yere doğru evrilmeye başladı. Batı'nın Orta Asya'ya, Kadim Türkistan'a karşı eğilimi yükseldi. Yani orada var olmak için çalışmaları yükseldi. Çin'in ilk defa devlet başkanlarını yüz yüze bir araya getirerek artık Orta Asya'daki, yani Türkistan'daki bir boşluğu Rusya'dan, aynı Sovyetlerden sonraki çıkan boşluğu doldurduğu gibi artık Orta Asya'daki boşluğu dolduruyorum, artık ben buradayım mesajı vermeye başladı ve Orta Asya devletleriyle bu anlamda ortak çalışmalar yürütmeye başladı ve aynı zamanda İpek Yolu ticaretiyle ilgili çeşitli anlaşmalar imzalandı. Evet, Orta Asya'da, Kadim Türkistan'da gerçekten de hareketli dönemler, hareketli zamanlar yaşanmaya başladı. Bu dönemin içerisinde bizim de enerjimizi bu bölgeye vererek Kadim Türkistan'daki kardeş devletlerimizle stratejik ilişkilerimizi, bölgedeki stratejik konumumuzu ciddi bir şekilde ele almamız gerekiyor. Çünkü oradaki soydaşlarımızın aynı Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra yaşadıkları sömürgeciliği bir daha yaşamamaları için ciddi stratejik birlikteliklerin oluşturulması gerekiyor. Evet arkadaşlar, Orta Asya'dan ve bölgemizdeki son gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.